Abi video başlayalı 3 saniye olmuş zaten. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunlar kaçmazdan imkansız kurtarışları izleyeceğiz. Hemen başlayalım. Bu arada yanımda dıt dırırıt var.
<laughs> Adımı söyle lan senin.
Kayra var yanımda. Evet. Hemen uzatmadan başlıyorum. Bu arada arkadaşlar
15 like gelirse bu videonun devamı gelecek.
Evet, başka bir tane daha var.
Bir abone olup bildirimleri açarsanız hepinizin kanalına abone olacağım.
Tamam. Bu arada kanalımızın ismini de yazmayı unutmayın.
Yorumlara.
Evet.
Şimdi videoya.
Bugünkü videomuzda sizler için futbol tarihindeki en imkansız kurtarışları bir araya getirdik. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk görüntülerimizde yaptığı spektaküler kurtarışlarla adından en çok söz ettiren kalecilerden bir tanesi olan David De Gea yer alıyor. Ekrana gelen bu pozisyonda topu çizgiden çıkarmayı başaran kaleci bir kez daha ne kadar yetenekli olduğunu gösteriyor. Almanya ile Cezayir arasında oynanan bu karşılaşmada ise Almanya'nın vazgeçilmez kalecisi Manuel Neuer tıpkı bir defans oyuncusu gibi kademeye gelerek topu rakibinden çalmayı başarıyor. Bu görüntülerde ise son yılların en enteresan ve sıra dışı kurtarışlarından bir tanesini göreceksiniz. Son dakikalarda gol aramak için ileri çıkan kaleci orta sahadan depar atarak topu çizgiden çıkarmayı başarıyor. Geçtiğimiz yılların en imkansız kurtarışlarından bir tanesini görmeye hazır mısınız? Yurt dışında oynanan bir karşılaşmadan ekrana gelen görüntülerde kalesinde büyük bir azim gösteren kaleci 4 kişiye rağmen epik bir kurtarış yapıyor. En zor toplarda bile harika bir iş çıkaran Manuel Neuer ekrana gelen bu görüntülerde bir kez daha çıkması imkansız denen bir topu çıkarmayı başarıyor. Güzel bir kafa vuruşu sonrası tam 90'a yönelen topu akıl almaz bir şekilde çıkarmayı başaran bu kaleci epik bir kurtarışın altına imzasını atıyor. İspanyol kaleci David De Gea, Manchester derbisinde yaptığı bu kurtarışla derbi tarihinin en güzel kurtarışlarından bir tanesine imza atıyor. Tecrübeli Çek file bekçi Petr Cech ilerleyen yaşına karşın yaptığı bu kurtarışla kalesinde devleşiyor.
Bu görüntülerde ise Rivaldo karşısında devleşen kaleciyi göreceksiniz. Çok zor bir topu büyük çabayla kurtaran bu kaleci daha sonra Rivaldo'nun çok yakından yaptığı kafa vuruşunu da çıkarmayı başarıyor. Geçtiğimiz senelerde İtalya Ligi'nde oynanan bir karşılaşmadan ekrana yansıyan bu görüntülerde ise kalecinin kendini feda ederek çıkardığı topu görebilirsiniz. Penaltı kurtarmak kaleciler için çok zordur. Fakat görüntülerini gördüğümüz bu kaleci ters tarafa atlasa da ayağıyla son dakikada topu çelmeyi başarıyor. Peki daha önce röveşatayla kurtarış yapan bir kaleci görmüş müydünüz? Yaptığı kurtarıştan sonra milli kahraman ilan edilen kaleci akrobatik hareketiyle adını futbol tarihine yazdırıyor. Liverpool ve Manchester United arasında oynanan Premier Lig karşılaşmasında Manchester United'ın kalecisi David De Gea sezonun en güzel kurtarışlarından bir tanesine imza atıyor.
Oğlum güzel nerede?
Bu görüntülerimizde takımını kurtaran kaleciyi göreceksiniz. Çok zor bir durumda üst üste kurtarışlar yapan kaleci taraftarlar arasında kahraman haline gelmiş. Futbol tarihinin en iyi kalecilerinden bir tanesi olan Manuel Neuer uçarak yaptığı bu kurtarışla diğer kalecilere göre bir seviye üstü olduğunu gösteriyor.
Arkadaşlar bence bu videoyu bırakalım çünkü devamı var. Hemen bu videoyu yüklemeye bırakacağız, sonra buna devam edeceğiz. Tamam mı Kayra? Şimdi ben bu videoyu kapatıyorum. Sonra diğerine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu kapatacağım. Hemen diğerine geçeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi o zaman hadi bitirişi sen yap.
Buraları kesiyoruz. Bye bye.
Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.